Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağım? Bugün bir menemen yapacağım. Ama patlıcanlı menemen yapacağım. Bahçeden getirdim, böyle iki tane minik patlıcanım var. Domatesim var, biberim var. Bir baş soğanım var. Şimdi sırasıyla önce patlıcanlarımı, sonra aşama aşama size göstereceğim. Arkadaşlar domateslerimizi soyduk. E, patlıcanlarımı da soydum. Minik minik doğradım. Tuzlu suya koydum. E, şimdi domateslerimi de minik minik doğrayacağım. Sonra soğanımı da doğradım zaten. Şimdi arkadaşlar bir baş soğanımızı ince ince kıydık. üç dört kaşık zeytinyağı koyuyoruz. Bir kaşık tereyağı koyuyoruz. Önce biraz soğanımızı yağda kavuracağız. Sonra biberini, patlıcanını atacağız. En son domatesi koyacağız. Şimdi soğanımız biraz pembeleşti. Arkadaşlar tam bu aşamada patlıcanımızı koyuyoruz. İnan çok lezzetli oluyor. Bunu biz çok seviyoruz. Boş da yapıyorum domatesi ama patlıcandan da başka güzel oluyor. Şimdi bunu biraz kızaracak soğanla. Sonra biberini koyacağım. Evet hanımlar, beş dakikada patlıcanımızı kızarttık. Şimdi biberleri atıyorum. beş altı tane kıl biberim vardı. Bir de acı biberim var içindeki tane de. Acı arzuya kalmış bir şey. Eğer arzu damak tadınıza kalmış bir şey. Acı sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. Acı da güzel oluyor. Şimdi bir iki üç dakika da biberle soteleyeceğim patlıcanı. Sonra domatesi koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi domatesini koyuyorum.
Evet arkadaşlar, domatesimiz de pişecek. Sonra baharatlarını, tuzunu ve yumurtasını koyacağız. Şimdi domatesimiz pişecek önce. Evet hanımlar, yavaş yavaş olmaya başladı menemenimiz, patlıcanlı menemenimiz. Görüyorsunuz patlıcanlar kayboluyor içinde. Yiyenler, ben yaptığım zaman yiyenler, kahvaltıya gelen arkadaşlar diyor ki bu menemende başka bir şey var. Ne çözemiyorlar çünkü patlıcan da göremiyorlar içinde ama başka bir baharat mı katıyorsun? Ne katıyorsun diye çok merak edenler vardı. Şimdi yaptım, tarifimi de verdim. Ee, onların da merakları giderilmiş oldu. Biraz daha pişecek arkadaşlar. Göstermek istedim. Biraz daha var. Tuzunu atıyorum arkadaşlar. Baharatı, tuzu tamamen sizin damak tadınıza ait bir şey. Ben şimdi pul biber atıyorum. Buna da reyhan atıyorum. Ben reyhanı çok kullanıyorum ve her şeyde kullanıyorum. Karabiber atıyorum. Çok yakışıyor karabiber menemene. Biraz daha fazla atacağım bunu. Şimdi yumurtasını koyacağım. Biz üç kişiyiz şimdi. Bugün üç kişiyiz. üç tane yumurta kıracağım arkadaşlar. Kişi başı bir yumurta iyi oluyor. Yumurtayı böyle içine biraz gömüyoruz. Şimdi altını kısacağım. Yumurta kendi kendine kabarsın, pişsin arkadaşlar. Biraz sonra bir iki üç dakika sonra menemenimiz hazır yemeğe. Evet hanımlar, menemenimiz oldu. Patlıcan menemenimiz hazır. Şimdi altını kapatıyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Bir de size bir şey daha göstermek istiyorum. Sen Evet arkadaşlar, size bir şey daha göstermek istiyorum. Neyle yiyecekle yiyeceğiz. Biz ekmeği göstereceğim size. Bu bizim ekmeğimiz, köy vlogunda göstermiştim size. Fırında yapıyoruz. Biz kendimiz yapıyoruz bu ekmeği. Bu kocaman bir ekmek ama ben bunu üçe bölmüşüm. Dolaba koyduğumuz için sığmıyor. Üçe bölmüşüm. Şimdi bunu da ısıtacağız. Menemenimizi de yiyeceğiz.